Merhabalar. Şu an Ankara Çankaya'da Tunalı'da, yani Kuğulu Park'ın olduğu yerdeyiz. Canlı yayına hoş geldiniz.
Sağ sol girmişler. Koltuklarına kadar almışlar.
Günlerden 12 Mart. Bugün oldukça güzel bir hava var. Kış ayını yavaş yavaş bırakıyoruz. Yarın gerçi sisli bir hava varmış ama. Şu an parkta oldukça kalabalık. Şimdi yavaş yavaş böyle sessizce parkı gezeceğiz. Ankara'da olmayan insanlar, Kuğulu Park'ı merak eden insanlar için şöyle küçük bir çekim yapacağız. Belki hani Tunalı'yı falan da gezdireceğim normalde de canlı yayınlarla. Sık sık Ankara'da canlı yayınlar yapmayı planlıyorum. Burası Kuğulu Park'ın üst kısmı. Burada kafe falan var. Yemek ve kahvaltı için ideal bir yer burası. Şu ilerisi gördüğünüz yer Cinnah Caddesi'ne çıkıyor. Sol taraf işte Sheraton Oteli, Gazi Osman Paşa'ya falan gidiyor.
Duruyor herhalde dolapta şey dışarıda.
Burası genelde hafta sonu bayağı bir kalabalık oluyor. Bugün normal yani, sakin diyebiliriz.
Oradan oradan beni. Popüler yerlerine yani. Los Angeles değil. Doğru. Doğru. Doğru.
Evet, burası küçük bir park olmasına rağmen insanların çok sık uğradığı bir yer. Yani Ankara'da güzel bir hava alabileceğimiz, iyi bir hava alabileceğimiz noktalardan bir tanesi. Çok eski bir park. Çok meşhur bir park o yüzden. Buralarda konser falan bile verilebiliyor yani. Kedi ve kuş yan yana. Yani burada bu kadar kuş duruyor, hiç ilgisini bile çekmiyor. Yani kuşlar böyle. Onun şu an ilgisini motor çekti.
Senaryo oynayabilelim. İstediğimizi yayınlayabilelim.
Özgür basın muhabbeti var.
Şöyle Kuğulu Park'tan çıkarak şimdi Tunalı'ya şöyle kısa bir yürüyüş yapalım. Hazır ben de güzel bir hava bulmuşken. Genelde bisikletle falan burayı çok sık kullanıyorum ben. Saat şu an 1.30'a falan gelmek üzere. Trafik bu şekilde. Hafta içi. Cumartesi, pazar buralar kilit oluyor. Araçlar çok zor ilerliyor. Canlı yayında böyle gitmemi istediğiniz bir yerler varsa Ankara içerisinde, atıyorum işte Bahçeli falan gibi ya da Ulus'ta bir yer olursa onları yazabilirsiniz yorumlara. Ben bunları dikkate alıp ilk önceliğimi oralara vermek istiyorum. Yani bu yaz komple canlı yayın olarak Ankara'ya gezeceğiz. Şimdiden onun duyurusunu da yapayım ben. Evet, Tunalı'nın sonuna doğru gitmiyorum. İleriden bir yerden tekrar dönerim. Çünkü ofis Ayrancı'da, ofise geçeceğim tekrardan. Ama Tunalı'yı ayrı bir video olarak tekrardan yayın yapacağım zaten. O zaman da böyle buradaki dükkanlardan falan bahsetmiş olacağım.
Evet, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Videoyu daha sonradan izleyecek arkadaşlar için şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. İlerleyen zamanlarda bu canlı yayınların inşallah hani çekildiği, yapıldığı tarihte en az 1000 kişi, 1500 kişi olması dileğiyle canlı yayınlara başlamış bulunmaktayız. Dediğim gibi öncelikli olarak gitmemi istediğiniz yerler varsa direkt onları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdiden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Bir şeyler yapıyor falan filan.